Merhaba Adamspor izleyicileri. Ee, Bugün Levent Bey ile e, dünkü Galatasaray maçı ve bugünkü Fenerbahçe Borussia Mönchengladbach maçını konuşacağız. Hoş geldiniz Levent Bey.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
Evet, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Evet, ilk olarak Galatasaray maçıyla başlayalım. Dünkü zaferi konuşalım.
Evet, Galatasaray maçı biraz zorlandı tabii sonuç olarak ama bir gün önce dediğimizin aynısı çıktı.
Evet.
Maça Braga'nın asılacağını da zaten daha evvel de söylemiştik. Açıkçası korktum öbür taraftaki sonucun bir sıfır olması bayağı bir şaşırttı bizi ama Galatasaray ondan sonra dengeyi sağlayıp oyunda galibiyeti aldı.
Şaşırt, evet, şaşırtıcı bir sonuç. Evet.
Önünü açtı. İşte bundan sonraki
Oyunu nasıl buldunuz Galatasaray'ın? Özellikle ilk yarı çok zorlandı.
çok kötü. Evet, ilk yarı hiç beğenmedim. Bayağı bir zorlandı. Fakat tabii stresli maç. Şimdi öbür tarafın skoru da çok önemli, futbolcular adına baskı yapıyor.
Evet.
İyi oldu, kazandı. Bundan sonrası önemli olan.
Önemli yani.
Şimdi gelecek e, turdaki yeni rakibe bakacağız.
Evet.
Ona göre değerlendireceğiz.
Evet, gelecek rakibi düşüneceksek e, kimin gelmesi daha iyi olur Galatasaray için? Zorlu rakipler var.
Ben Schalke geçiyor gönlümden ya da Malaga.
Evet.
E, İkisinden birisi.
Evet, Barcelona'da var.
Evet, inşallah ama Schalke ve Malaga olursa Galatasaray bu turu da geçer diye düşünüyorum.
İnşallah o olmaz tabii. E, peki ya dün de gördüğümüz gibi tabii ki e, Galatasaray'ın bazı oyuncularının performans düşüklüğü var. Özellikle dün gene Hamit'in, Melo'nun, özellikle Emre'nin.
Hamit'i artık konuşmaktan bıktık, yazmaktan da bıktık.
Evet.
Hamit'i konuşacak pek fazla da bir şey bilmiyorum. Tabii Fatih Hoca daha iyi biliyor. O çalışıyor, o içerisinde o bulunuyor.
Değiştirildi.
Hamit'ten ümitli olmadığımızı zaten de söyledik.
Evet.
İnşallah yanıltır bizi bundan sonraki turlarda.
Evet, e, dünkü oyuncu değişiklikleriyle de Fatih Hoca oyuna direkt etki etti. Özellikle Aydın'ı alması ilk başlarda şaşırtıcı bir durum ama.
Evet, ben buradaki maçta ilk e, Kulüj maçında Aydın Yılmaz hiç kadroda, e, yani ilk on birde yoktu.
Evet.
Bizim yazarlarımızdan Fulya Akbay, Galatasaray yazarımız Fulya Akbay'a söylemiştim Aydın Yılmaz gol atar diye.
Evet, Fulyan.
Dün kısmet oldu. Çok da sevindim Aydın adına.
Evet. Aydın Konya maçından sonra gene bir önemli bir gol daha attı.
Çok sevdiğim bir futbolcu kardeşim çünkü. Aynen, bence de.
Evet. Evet.
Bence de çok tarihe geçecek bir gol attı. Galatasaray'ın önünü açtı.
Peki Galatasaray'ın e, yani üst turda daha iyi yerlere gelebilmesi için transfer lazım mı?
Transfer tabii ki lazım. Zaten Fatih hocamız yapacaktır transfer. Görüştükleri isimler de var.
Evet.
Galatasaray takımına mutlaka ve mutlaka transfer lazım.
Yani
Bir defa defans e, göbeğine e, transfer kesinlikle şart. E, sadece Avrupa için değil, lig için de mutlaka takviye yapılması gereken bir bölge.
evet. E, Peki Hamit, Emre gibi oyuncuların bu performans düşüklükleri, özellikle Amrabat dün iyi oynadı ama onun da genel olarak performansından verim alınamıyor. Ya bu, bu sonuçta transferde e, Hamit, Amrabat gibi e, kanatta oynayan oyuncular yerine yeni kanat oyuncuları olabilir mi?
Kanat olarak Fatih Hoca'nın fazla değiştireceğini zannetmiyorum. Bunlarla devam edecektir ama defansa e, mutlaka transfer yapacağına inanıyorum.
Evet.
Kanat e, düşünmüyorum çünkü şimdi Amrabat'ı, Amrabat'ı e, çok yüksek maliyetle aldı.
Evet.
Hamit'i aldı.
Evet.
E şimdi bunları tekrardan oturtup Emre Çolak var.
Emre var.
Şimdi ikinci yarı form tutar.
Aydın.
Şimdi Galatasaray takımında şöyle bir dezavantaj var. E, kamuoyuna baktığınız zaman rüya takım dendi ilk başta.
Evet.
Fakat bu takım çok maç yapıyor. Geçen seneden beri bu takım e, çok fazla dinlenmedi. E, Avrupa maçları ve Türkiye Ligi bizim Türk futbolumuzda kaldırılmıyor nedense. E, puan kayıpları oluyor.
Puan kayıpları oluyor.
Dikkat ederseniz yıllardır bu böyle bir istikrarımız var bu anlamda. Bütün takımlarımız için. Sadece Galatasaray için değil. E, şimdi Galatasaray'ın maç sayısı azaldıkça e, performansı daha da artacağına inanıyorum.
Performansı artsın. Evet.
Bir de e, Ocak arası, devre arasında Galatasaray takviye de yapacaktır. E, takım tam oturur.
Evet. İsimler dolaşıyor zaten. Hani Quaresma diyorlar, ne kadar gerçekçi bilmiyoruz ama.
Quaresma'yı ben zannetmiyorum. Quaresma'nın Marsilya'ya gittiğini duydum.
Evet.
Öyle bir duyum aldım. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Quaresma'nın da Galatasaray takımına gelirse çok faydalı olacağına inanmıyorum.
Evet. Yani ben de öyle düşünüyorum açıkçası. Peki Manchester Cluj maçındaki skor sizi şaşırttı mı?
Şaşırtmadı, şikenin dibi.
Yani ben e,
Şikenin dibi. Yani olacak iş değil. Ee, gerçekten olacak iş değil. Manchester United'ın yaptıklarını herhalde Michel Platini de kurmayları da izliyordur. Ee, şike ama onlar e, yurt dışında olduğu zaman genelde kapatıyorlar.
geçen sene Lyon maçı da vardı biliyorsun.
E, genelde biz de kapatıyoruz diyoruz ama e, insanlar öyle konuşuyor ama mesela bir Olimpik Lyon maçı vardı.
Evet. Evet. Dinamo Zagreb yedi bir.
Herhalde o takım bir Fransız takımı olmayıp bir Türk takımı olsaydı bütün ligdeki takımlar düşebilirdi.
Evet.
Yani Platini dünkü maçı özellikle seyret, seyretmiştir tabii ki.
Katılıyorum. Evet.
Bence şikenin dibi bir maç.
Evet. Çok ilginç bir sonuçtu. O zaman Fenerbahçe'ye geçelim yavaştan.
Fenerbahçe'ye geçelim. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Evet. Tabii buyurun.
Bu beni çok rahatsız ediyor. Şimdi bakın, e, iç ligimizde, yani Türkiye Ligi'nde takımların rekabet etmesi, büyüklerimizin rekabet etmesi çok normal bir şey. Fakat dünyada hiçbir ülkede ben e, görüp duymadım ki yani bir ülkenin takımı diğer e, aynı ülkenin takımını U E F A'ya, FIFA'ya şikayet etsin.
Evet.
Bizde bu var. Yani neticede bakın şöyle örnek vereyim.
Geçen sene yaşadık ne yazık ki.
Bu FIFA hiçbir zaman hiçbir Türk takımının dostu değil. Yani bu rüzgar terse de dönebilir.
Hı hı.
O yüzden bunlar zaten fırsat kolluyorlar. Bunu yapmamamız lazım. Ha, içeride tabii ki haklı. Burada Trabzonspor konusu, Galatasaray'ın bu FIFA'ya şeyleri, bunlar çok doğru şeyler değil.
Evet.
Bunlar bizim ülke futbolumuza zarar veriyor bence. Artık inşallah bunda yapılmaz. Tabii ki Trabzonsporlara ben çok hak veriyorum.
Onların da tabii ki sıkıntılı oldu.
Yani aynı şekilde Fenerbahçeliler de olsa Fenerbahçelilere de hak vereceğiz. Çünkü neden? Onlar e, Mahkemeye inanıyorlar. Sahada e, olayların olduğuna inanıyorlar ama bunu kendi içimizde, kendi federasyonumuzun çözmesi gerekirdi bence.
Evet.
Bu iki federasyonumuzun giden de şu andaki de burada e, pek randıman veremediler ve bence iyi olmadı Avrupa açısından.
Sıkıntı oldu. Evet. İnşallah dileriz bir daha olmaz.
İnşallah.
Tamam, Fenerbahçe'ye geçelim. Bugün aslında e, çok önemli gözükmese de e, tarihi bir rekor açısından önemli.
Evet.
E, Avrupa'da puan kazanmaması için, ülkemiz için önemli.
Evet.
Ama e, muhtemel kadroya bakıldığında Aykut Hoca bayağı bir rotasyona gidecek. Yani bu maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya rotasyona geçen maçtan sonra zaten Marsilya maçından sonra rotasyon yapacağını, daha oynamayanlara şans vereceğini söylemişti.
Evet.
Fakat bugünkü kadroyu açıkçası bilmiyorum. İdeale yakın bir kadro çıkacak zannedersin.
Yani benim e, bildiğim e, kalede Mert'in olacağı, defansta Serdar, orta sahada Recep Niyaz'a şans vereceği, e, forvette Semih'in oynayacağı gibi ama tabii ki muhtemel.
Ha, o zaman bayağı bir rotasyona gitmiş, evet. Ha, doğru. Şimdi bu maç bu maç tabii ki rahat bir maç. Fenerbahçe garantiledi. E, tabii kendisi açısından, e, kendi tarihi açısından bir rekor peşinde.
Evet.
E, bu maçı Fenerbahçe tabii kazanmak isteyecektir. E, Mönchengladbach takımı da e, buraya rahat geldi, garantiledi.
Garantiledi. Evet.
E, hatta sabahleyin e, bizim bölgeye yakın stüdyo olduğumuz için onların taraftarlarını da gördüm.
Evet. Bayağı bir taraftar.
Taraftarları da önem vermiş gelmiş e, maça. Güzel bir maç olacak. E, Fenerbahçe bugün kazanabilirdi ama oynamayan oyuncuları görmek açısından, en azından bir Avrupa Ligi tecrübesi açısından çok önemli bir karşılaşma.
Evet.
Maç ortada görüyorum ben. İki tarafında bence şansı, şansı eşit.
Evet. Güzel bir maç olacak. Ben de gollü bir maç olacağını düşünüyorum ama en azından yenilmezse Fenerbahçe iyi olur diye düşünüyorum.
Fenerbahçe yenil, yenilmeyeceğine inanıyorum. Çünkü onlar da eksik geldiler zannedersem.
Evet. Onlar da tam e, takım değiller.
O yüzden güzel gollü bir maç bekliyorum. Bol gollü bir maç bekliyorum.
Evet. Yani e, mesela Recep'in oynaması bence iyi bir durum. Yani genç ilk defa bir U E F A'da U E F A maçında ilk on birde.
E, tabii tabii bu genç futbolcular açısından çok önemli bir şey. Oynamayanlar açısından çok önemli. Şimdi e, Semih açısından da önemli. Yani çünkü maç baş, maç kondisyonuyla idman çok başka bir olay.
Evet.
Bu bakımdan Fenerbahçe için önemli bir sınav.
Evet, inşallah Fenerbahçe kazanır.
Bu anlamda.
Ee, biraz da yarınki maça değinelim. Çok güzel bir maç var ligimizde Beşiktaş'ın Eskişehir'le oynayacağı. Ondan sonra da yavaştan kapatalım programımızı.
Bence çok e, kilit bir maç.
Evet.
Özellikle Eskişehirspor adına. Hatta benim şöyle bir iddiam var. Eskişehirspor yarın kazanırsa ilk devreyi en kötü ikinci bitirir diyorum. Eskişehirspor'un çok güzel bir kadrosu var. Çok önemli futbolcuları var.
Evet. Bence.
E, ligde iyi sonuçlar alıyorlar.
İyi de bir hocası var.
E, iyi de bir teknik direktörü var.
Evet.
E,
Fernandez'in yokluğu var. İlk yarıyı kapattı.
Fernandez'in yokluğu var. Tabii ki bence Beşiktaş'ın şu ana kadar ki en önemli sınavı yarınki maç.
Ben de öyle düşünüyorum.
Çünkü Fernandez'in yokluğundaki ikinci maç içeride oynuyor.
Evet.
E, çok dişli bir rakiple oynuyor. Beşiktaş'ın ilk yarıdaki puan durumundaki e, yerini e, çok netleştirebilecek bir maç.
Evet.
Güzel bir maç olacak o da.
Ben de güzel bir maç bekliyorum. Gollü bir maç bekliyorum.
Eskişehirspor'u e, ilginç olarak Eskişehirspor'u şanslı görüyorum bu maçta.
E, Beşiktaş seyircilerimiz, okurlarımız darılmasın ama ben Eskişehirspor'un İstanbul'dan en kötü beraberlikle ayrılacağına inanıyorum.
Hı hı. Yani ben de Beşiktaş'ın her maç gol yediğini düşünürsek Eskişehir'in de, de deplasmanlarda başarısını görüyoruz.
Evet, şimdi bakın.
Galatasaray'a maçını düşünürsek, Trabzon maçını düşünürsek.
Şimdi bakın. Eskişehirspor o kadar güzel bir takım kurdu ki defans bloğu çok sağlamlaştı.
Evet.
Yani çok tecrübeli adamlar var. Göbekte Servet, sol tarafta Dede. Şimdi bunlar çok e, lig tecrübesi olan, Avrupa tecrübesi olan futbolcular.
Evet.
E, bunlar var.
Genç Türkler var.
E, orta sahada çok çalışan bir Veysel var.
Alper.
E, ligin bende şu anda en iyi Türk futbolcusu. En formda Türk futbolcusu Alper Potuk var. E, Forvet'te Kamara var. Çok önemli bir futbolcu.
Her yerde gol atabilen Necati var. Her takımda atıyor.
Aynen. E, o bakımdan Eskişehirspor her takım için çok tehlikeli bir maç.
Evet.
Beşiktaş için çok zor bir maç. Güzel bir maç bekliyor bizi. E, hafta bence gollü geçecek. Bu gollü başlayacak.
Golle başlıyor. Evet, ben de öyle düşünüyorum.
İnşallah takımlarımız sakatlıksız, belasız Ocak ayına kadar bütün maçlarını sakatsız, belasız, kartsız, olaysız, vukuatsız geçirirler.
Evet. Devre arasına girerler inşallah. Ee, başka bugünlük için isterseniz Fener ve Galatasaray'ın da e, hafta sonu oynayacağı maçlara değinebiliriz.
Buyurun.
E, Galatasaray'ın biliyorsunuz zorlu bir Sivas deplasmanı var. E, Braga'da kaldılar iki gün İstanbul'a dönmeyip. E, yarın direkt Sivas'a geçecekler.
Evet.
E, hava şartları çok kötü. Kar yağıyor şu an Sivas'ta. Galatasaray zor bir maç bekliyor. doksan dakika bekliyor.
Şimdi ligimiz öyle bir lig oldu ki her takım her takımı içeride dışarıda yenebilir. Bu aslında e, güzel bir şey.
Evet.
Bütün takımların e, kuvvetli olması, herkesin e, denk kuvvetlerde olması güzel bir şey. E, Galatasaray takımı için zor bir maç. Sivas evinde çok enteresan sonuçlar alıyor. Yani dışarıda galip geliyor, evinde kazanacağı maçta puan kaybediyor.
Evet.
E, o yüzden iki takım açısından da çok zor bir maç.
Saha şartları etkileyecek.
Saha şartları etkileyecektir. Galatasaray'ı bilhassa etkileyecektir. Çünkü e, bayağı bir efor sarf ettiler dün gece.
Evet. Bir de Galatasaray'ın e, son zamanlarda ligdeki performansı da pek iç açıcı değil. Yani e, Elazığ maçını saymazsak ki onda da hani puan kaybı yaşanabilirdi.
Evet.
Bir, büyük bir ilginç bir durum oldu yani Melo'nun penaltı kurtarması.
Evet. Evet. Zor, zor bir maç. İki takım açısından da çok zor bir maç. E, tabii maçın hakemini bilmiyorum. Hakemi kim olduğunu bilmiyorum ama hakemi de maça etki edecek gibime geliyor.
Evet. Zor bir maç bekliyor.
E, çünkü neden? E, İki takım için de çok zor ve stresli bir maç. E, burada hakem faktörü çok önemli.
Puan ve derbi öncesi bir maç Galatasaray için. Bunu kazanmak isteyecek.
Derbi öncesi önemli. Evet, kartlar olabilir. O yüzden futbolcular temkinli olacak.
Evet.
E, saha şartları e, normal değil. O bakımdan Galatasaray açısından da Sivas açısından da önemli ve zor bir maç.
Zor. Evet. Fenerbahçe de belediye ile oynayacak, İstanbul Büyükşehir Belediye. Belediye rahat bir nefes aldı. İlk defa uzun zaman sonra geçen hafta Sivas'ı yendi.
Evet.
Bülent, Bülent Hoca'ya da iyi bir moral oldu bu. Ama bu sefer deplasmanda zorlu bir deplasmanı çıkıyor Fenerbahçe Kadıköy'e.
Zorlu bir deplasman.
Kesinlikle. Fakat belediye takımını da çözmek mümkün değil. Yani ligimizin en dengesiz takımlarından bir tanesi. Yani Fenerbahçe'den puan alabilir, galip de gelebilir. Hiç bu benim için sürpriz olmaz ama bu seyircisinin desteğiyle e, Fenerbahçe'nin galip geleceğine inanıyorum.
Evet. Yani evet.
Derbiye sorunsuz çıkabileceğine inanıyorum.
Tabii derbi dediğiniz gibi kartlar çok önemli. üç kartlı oyuncular var. Özellikle Meireles üç kartlı. Yani derbide oynaması gereken bir oyuncu diye düşünüyorum.
Aykut Hoca onları dinlendirebilir. Yani maçın gidişatına göre onlar kart görmesin diye alabilir tabii ki taktiksel olarak.
Yani ama e, belediye de her zaman e, Fenerbahçe'yi zorlayan bir rakip. Gerçi Kadıköy'de değil, e, Olimpiyatta daha çok zorluyor ama evet.
Kesinlikle. Kesinlikle. Olimpiyatta her takımın zorlanması çok doğal çünkü futbol oynamaya hiç elverişli olan bir stat değil.
Evet, ne yazık ki öyle.
Yani bu aslında Büyükşehir Belediyesi için de pek şey değil ama oraya alıştıkları için yani orada her takım zorlanır.
Evet. Yani benim de görüşüm Fenerbahçe'nin zorlanmasına rağmen kazanacağı görüşünde. Derbiye ikisi de sorunsuz gelecek gibi geliyor bana, ikisi de kazanıp.
Evet, şimdi diyorum yarınki maçta Eskişehirspor'un e, net olarak göreceğiz. Eskişehirspor'un bu ligde ne yapabilir? Eskişehirspor'un bence Fenerbahçe maçında içeride oynadılar ama bu maç bence e, bütün lig gidişatını Eskişehirspor'un e, gösterecek bize. Bu çok önemli. O bakımdan sonucunu merakla bekliyorum.
Evet. E, son olarak e, ligdeki Antalyaspor, Eskişehirspor dışındaki Antalyaspor'un bir çıkışı var. Onu nasıl görüyorsunuz? Onu da sorayım ve yavaştan
Onu tamamen e, Mehmet Özdilek hocamızın başarısına bağlıyorum. Çünkü yıllardır orada çok büyük bir mücadele veriyor. E, evet, beşinci sezonu ve arkasında da bir şekilde duran bir yönetim var.
beşinci sezonu. Evet. Evet, hiç.
Çünkü bu takım e, küme düşme seviyelerini yaşadı. E, yaşadı çoğu zaman, hatta düştü geldi.
Geçen sene son maç.
Şimdi Mehmet Hoca orada çok güzel e, bir şey yaptı. E, revizyon yaptı. Takımı yeniledi.
Kadro gerçekten kaliteli. Türk oyuncular.
Çok önemli oyuncular var. Mesela ben size bir, şey, bir örnek vereyim. Emrah Baysan diye bir oyuncu var.
Evet.
Çok yetenekli. Ben onu on bir yaşından beri tanırım.
Genç bir yetenek.
Ta Pendik Spor'dan beri bilirim. O geçen sene parladı. E, bu sene biraz hoca hiç onu düşünmüyor. E, mutlaka içeride bir şeyler vardır ama mesela o, o çocuk bile yedek kalabiliyor bu takımda.
Hı hı. Evet. Kadro yabancı.
E, kadro oturdu. E, Uğur İnceman tam bir maestro gibi takımı yönetiyor.
Evet.
Bu çok önemli. Tam bir abilik yapıyor.
Isaac
Defansta Defansta yılların tecrübelisi Deniz Barış. O da çok iyi oynuyor.
çok kaliteli, evet.
E, Forvet'te Isaac var. E, Diarra, Diarra var.
E, Partizan'dan alınan Diarra var. İkisi de takıma oturdu.
Evet, çok o takım da Kasımpaşa gibi aynen. İçeride dışarıda herkesi yenebilecek e, bir takım. Herkese de yenilebilecek bir takım.
Evet.
Ligimizde diğer takımlar gibi ama bu Kasımpaşa ve Antalyaspor benim gizli favorilerim tepe için.
Evet, ikisi de iyi. E, son olarak e, aslında kapatacaktım ama Kayserispor'u herkes çok merak ediyor. Gerçekten yıllardır gençlere yatırım yapıyor. Ama ne yazık ki bir Şota ve Şota sonrası önemli bir Prosinecki'yi getirdiler ama gene bir istikrar yok.
Evet.
Çok yetenekli, işte en son Fenerbahçe maçında gördüğümüz gibi Sefa Yılmaz gibi, Abdullah gibi genç yetenekler var ama bir e, patlama yaşayamadılar ne yazık ki.
Şimdi hı hı. Ama şimdi genelde maçlarına baktığınız zaman e, Kazanacakları maçları genelde kaybettiler. İyi oynadıkları maçları.
Çok gol kaçıran bir takım.
Çok gol kaçıran ama çok iyi bir golcüleri var. Ligimizi tanıyan Bobo çok iyi durumda, çok fit durumda.
Ve gol de atıyor.
E, Sefa Fenerbahçe maçında çok goller kaçırdı ama bundan sonra e, bütün futbol severlerin dikkatini çekecektir.
Ben beğendim ben açıkçası.
Çok iyi bir futbolcu, çalışkan bir futbolcu.
Evet.
Kayserispor için genel bir kanı ligde düşerler e, dinliyor genelde ama ben asla inanmıyorum. Çünkü Kayserispor bu ligden asla düşmez. Her şeyleri hazır, altyapıları hazır, statları hazır. Bir de seyircileri e, gitmiş olsa maçlara. Çünkü e, Fenerbahçe maçı, Galatasaray Beşiktaş maçlarına bile on bin, on iki bin kişi gidiyor.
Evet. O güzel statta. Evet.
Bu çok kötü bir şey. Kayseri potansiyel futbol şehri bir e, şeyimiz, e, takımımız. İnşallah bundan sonra daha iyi olur taraftarına bütünleştiği zaman.
Dileriz daha iyi olur.
Çünkü çok iyi bir e, sportif direktör var.
Evet.
E, Süleyman Hurma.
Evet. İyi bir yönetim var.
İyi bir yönetimi var.
Maddi durum çünkü her sene iyi oyuncular.
Maddi durumu inanılmaz akıllı tabii, kendi şeylerini şey.
En çok para kazanan takım.
Evet, o bakımdan ben Kayserispor'un toparlanacağına önümüzdeki haftalarda da ligin ikinci yarısında bilhassa içeride dışarıda önemli puanlar kazanacağına inanıyorum.
Evet. Evet. Tamam. Teşekkür ederiz Levent Bey. Bugün için e, kapatmak kapatalım artık.
Sağ ol.
E, diğer yayınlarda tekrar birlikte olmak dileğiyle.
İnşallah.
Adamspor izleyicilerine teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz.
İnşallah. İyi günler. Görüşmek üzere.
Teşekkürler, sağ olun.